Selam, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bayağı bir zaman oldu. Bayağı bir zaman oldu. Yani e, şöyle, en son yüklediğim video sanırım ben bunu şu an çek, şu an sekiz gün oldu en son video yükleyeli ve ben buraya geleli yirmi gün oldu. Biraz, biraz konuşmamız lazım artık. Arkadaşlar, oha, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Benim size bir unutuşum var. <laughs> Benim bir YouTube kanalım var. Arkadaşlar, İspanya Burgos'a hoş geldiniz. Şu an neredeyiz şu an? Güzel bir bina var arkamızda. Güzel ağaçlar falan. Üç kız İspanya'dayız. Ne? <laughs> Neyse. Burada kupamı Flying Tiger'dan aldım. Bunu aldım. Bir de bir buçuğa şeker aldım. Altı buçuk verdim. O zaman bunu beşe, beşe <laughs> almışımdır. Ben beş liraya aldım. Çok güzel değil mi? Ben bayağıdır böyle bir kupa istiyordum. Yani bunları görüyordum ve şeyim, benim bundan olmalı. Ben büyük ihtimalle buradan bir kupa koleksiyonu yapacağım ama kırmadan nasıl eve götüreceğim bilmiyorum. Neyse. Birkaç alışveriş yaptım. Onları da göstereceğim ama ilk alışverişim buydu buradaki. Market alışverişimiz falan dışında. Fişlerim yanında değil. Ne kadar market tuttuğunu falan gösterebilirim ama ay sonunda ne kadar tuttuğunu falan göstermem daha mantıklı, daha uygun olur. Şu an sadece genel olarak etkinlikler hakkında neler oldu, neler bitti bunlar hakkında konuşacağım. Bir de yeni insanlarla tanışıyoruz. Neredeyse kimse bilmiyor. Ben de söylemek istemiyorum aslında hani bu YouTube kanalı olayını. Çünkü okuldan falan arkadaşlarım var ve ben bilmiyorum, ben çok utanıyorum sadece bu olaydan. Çok utanıyorum. O yüzden e, daha söyleyemedim. O yüzden video çekmekte çok zorlanıyorum. O yüzden çok kısa kısa minnak minnak şeyler var ama etkinlikleri anlatırken e, o videoları da koymak var planımda. Yani birazcık daha çok böyle birebir sohbet gibi olacak. E, şu anda Erasmus serüveninden çok memnunum. Ama hani demiştim ya, bir aylık bize işte hangi etkinlikleri yapacağımıza dair program attılar falan. Bu etkinliklerin gerçekten sadece bir ay süreceğini, sonrasında böyle iki ayda bir, üç ayda bir aşırı havalar ısındığında bir iki sadece işte geziler olacağını ama bu etkinlik olayının sadece bir ay süreceğini öğrendim. O beni çok üzdü açıkçası. Çünkü yani çok e, yoruldum. Hani şu an gerçekten yani bir yorgunluk da var. Bir yandan okul işleri de biraz sıkıntılı. Onu da anlatacağım. Hani ama şeyim, bitecekler. Ve e, mesela Ibiza tripimiz falan vardı. Hani Ibiza yani dört yüz otuz beş euro. Ne? Aşırı pahalı. Benim iki kira param. Ve çok gitmek istediğim bir geziydi. Hani şeyim çünkü unutamayacağım bir anı olacaktı. Anladınız mı? Bir daha nerede, ne zaman Ibiza'ya gideceğim? Ne zaman bu yaşımda burada olup Ibiza'ya gideceğim? Hani bu yüzden yani aşırı aşırı derecede param olduğu bir zaman aralığında gitmeyi daha çok isterim tamamıyla. Ama düşünüyordum ama hani şey mesela o yüzden iki yüz küsür olursa bile giderim ya sanırım falan diyordum. dört yüz otuz beşi duyunca ben dedim ki şaka mı? İki kira param. Biz ekmekler arasındaki sıfır nokta sıfır beş sente hesaplıyoruz. En ucuz ekmeği alabilmek için. Çikolata almıyoruz falan. Ucuz, hani pahalı, çünkü en pahalı şey şu an bence çikolata. Hani şu ana kadar denk geldiğim ve beni ilgilendiren kategoride.
dört yüz otuz beş ne demek? Ciddi iki kira param. Ee, bir de hibe beklediğim gibi gelmedi. Ee, ben e, hibemizin azaltıldığını şey yapmamıştım, bilmiyordum. Çünkü hani en son biz bir sene işte Şubat ayında başvurmuştuk. Ben işte o zamanki e, kuralları okumuştum. Güncellendikten sonra okumamıştım. O yüzden hani hibem de beklediğim kadar gelmeyince ben bir tık şey oldum. Hmm, okey. Anladım abi. Sağ ol. Ama hani bu tarz işte böyle dört günlük, beş günlük gitmeli kalmalı geziler olacak. Onun dışındaki bu işte barda, işte bara gidiyoruz, bu oyunu oynuyoruz. İşte pub'a gidiyoruz, bu oyunu oynuyoruz. İşte bayrak partisi falan. Bu tarz şeyler olmayacak.
Dangerous.
Wow.
That's, that's, that's hot. Yeah.
Sadece biz varız şu an. Bomboş.
Bizim e, altı Şubat'ta, ben buraya bir Şubat'ta geldim. Bizim altı Şubat'ta normalde okulumuz başladı. Ama benim hala hiç girmediğim derslerim var. Çünkü hala alıp almadığım belli olmadığı dersler var. Buraya geldik ve ilk girdiğimiz ders İspanyolcaydı ve dedi ki bize ki hani bu ders İngilizce, hani English friendly e, olarak geçiyor. Yani İngilizce değil, ders İspanyolca öğretiliyor ama e, hoca size kaynak sağlamak ve İngilizce sınav yapmak zorunda. Yani otur kendin çalış, geçersin okey. Olayı English friendly. Hoca ki no. Ve hoca ve hoca İngilizce bilmiyor. Ama hocayla konuşamıyoruz. Hocaya derdimizi anlatmaya çalışıyoruz. Kam yaptı. Asistanların yanına götürdü bizi. Asistanlar aracılığıyla konuşmaya falan çalışıyoruz ama asistanlar da asla doğru düzgün İngilizce bilmiyor. İşte translate uygulama falan kullanmaya çalışıyoruz. O kadar rezalet bir durumdu ki. Bize ki hocam işte sunum hazırlasak falan. No. Ve şey böyle gülüyorlar, tamam mı? Ve derste de iyi bir insana benziyordu. Bayağı öğrenciler güldü. Neye güldüler bilmiyorum. İspanyolca bilmiyorum yani. Ama hani bize şey yaptı böyle direkt that face and no. Kırıldım. <laughs> İncindim yani. Beş kişiyiz bu arada bilgisayar mühendisliğinden. Bizim okuldan ve hepimizi reddetti. Ee, sonrasında işte koordinatörle konuştuk. Dersleri işte bazı derslerimizi değiştirdik. Bazı derslerin kodları değişmiş falan filan derken bir sonraki dersimize geldi. Bu olayı anlatmak istiyorum size. Bir sonraki dersimiz bizim Business Intelligence'tı. E, dersten çıktık. Bugün Corporate Finance ve Business Intelligence'ımız vardı. Onlardan çıktık. Çok mükemmel, mükemmel. Dünyanın en tatlı hocasından falan bu iki dersi alıyoruz. Gerçekten mükemmel bir insan. Ve kurs tamamlamaya çalışıyoruz ve ben o kursun bir etkinliğini dört kere falan yaptım. Ve asla kaydedilmiyordu. En son yaptığımda sistemde, okulda bir sıkıntı oldu ve yine hani bir anda bağlantım kesildi. Sonra hoca dedi ki arkadaşlar işte yaptığınız ilerlemeler kaydedilmiş mi? Ben dedim ki hocam, hocam hayır. Dedi ki bu çok sinir bozucu, geleyim ben yapayım senin yerine. Ve yaptı. Ve tahminimden daha uzun sürdüğü için özür diledi.
Bu adamın her dersine geç kaldığımız için çok kötü hissediyorum. Dünyanın en iyi hocası ya. En iyi hocası. Mükemmel, o kadar tatlı, o kadar pamuk gibi bir insan ki. Yani bunu anlatmak zorundaydım. Umarım hayatında hep çok güzel şeylerle karşılaşır. Ve dersi, bakın sözel bir ders. Yani Business Intelligence, Corporate Finance. Çok basic bir meti var ama genel olarak sözel bir ders. O kadar bu dersleri bile benim açımdan en azından o kadar zevkli bir hale getiriyor ki. Benim mesela benim neden Corporate Finance'de gülmekten gözümden yaş geldi, anladınız mı? Bu cümle mantıklı gelmiyor mesela ama, ama onun gibi bir hocayla mümkün. Mükemmel bir hoca. Size bundan bahsetmek istedim. Ee, ve bugün bir geziye gideceğiz. Ve sanırım gezide sürpriz bir etkinlik vardı ve sanırım bu sürpriz etkinlik hazine avı gibi bir şeymiş. Bilmiyorum. Heyecanlıyım. Neyse işte bu adamdan iki ders alıyoruz. <laughs> İki dersimiz İspanyolca, English Friendly. Onları alamıyoruz ama laboratuvar. Her dersimizin laboratuvarı var bu arada. Ben buna çok şaşırdım. Bir de mesela sadece fizik, kimya gibi derslerin laboratuvarı varken e, burada her dersin laboratuvarı var. Şaşırdım. Bu arada ben e, Türkiye'den çay getirdim. Türkiye'den kadın çamaşır asmaya çıktı. Ananı satayım. Sonra bakın ne etkinlikler yapıyoruz. Genel olarak işte e, müzik bingosu falan böyle bu tarz etkinliklerimiz oldu. Mesela bugün akşam da saat ya altı buçuk ya yedi buçukta bir etkinliğimiz daha var işte e, knowledge test tarzı hani bir yarışma. Arkadaşlar merhaba. E, sonra dün mesela dün e, <laughs> ha şey vardı. E, beer pong vardı işte. Atıyorsunuz ya <laughs> böyle, hatta böyle atıyorsunuz ya bardakların içine falan. Onu oynamadık. E, içmiyoruz çünkü. E, o yüzden biz oynamadık ama işte hani oynayanları izlemek falan da çok zevkliydi. Bir de şey hani e, oynayanlar şeydi hani bu arada içmek mesela içmesi zorunlu olanlar da vardı. Hani ama içmeyenler kendi aralarında da hani oynayıp hiçbir iki taraf da içmiyordu hani ya da normal içiyorlardı falan. Hani ama mesela şey, hani işte gelin hani siz de atın falan da yaptılar. Gerçekten hani herkes o kadar arkadaş canlısı ve tatlı ki. Ve dün hayatımın en garip günlerinden biriydi. En saçma <laughs> salak günüydü. Dün e, bir etkinlik olduğunu biliyorum. Altı buçukta olduğunu biliyorum. Ama etkinliği okumadım, bakmadım. Sadece bayağıdır bir etkinliğe katılmıyorduk. Dedik ki hadi artık gidelim. Gittik, tamam mı? Bir anda bize şeyler, birisinin ikisinin üstünü dörsün. Biz e, tüm tanıdık herkes bir anda farklı gruplara dağıldık. Ve elimize bir kağıt verdiler.
İşte e, sokakta birini bul ve sana bu dansı öğretmesini iste. İşte e, bu e, işte Victoria Bar'a git ve e, İspanyolca bir şarkı söyle bir lokalle birlikte. Sonra işte bir yumurta verdiler bize. O yumurtanın videosu falan var. Yumurta verdiler bize ve şey dediler: Bu yumurtayı kaynat. Most creative way. Kaynat ve getir falan. Hani ve bir maddede şeydi. Bardan bir şey şey yap falan hani. Ne? Ya da mesela işte bir heykel, işte bir heykel vardı. İşte en komik pozu ver falan. Bu tarz şeyler vardı. Hani ve dört grup vardı ve biz sonuncu olduk. Ay, ya ben yol tarifi bile sormaya aşırı utanan bir insanım. Aşırı aşırı aşırı. Akşamın sekizi grupça dans ettik. on saniye sürdü ama yani ben bunu yapamazdım mesela. Ya da hani rastgele işte birine işte ya işte burada bir heykel var, işte bir adı daha varmış. Acaba onun adı ne falan. Ne alaka? Ya da mesela şey işte e, bu Erasmus Student Network grubu genel olarak şey yapıyor. Hani işte e işte buddy'lerinizde işte E S N yazın falan. What the, what the, yapamazdım, anladınız mı hani? Ama o an o kadar hep birlikte böyle dört grupla sürekli denk geliyoruz ortalık yerlerde falan. Hani sürekli bir şeyler yapıyoruz. Rastgele insanlar bize yardım ediyor. O kadar tatlı ve o kadar güzel bir etkinlikti. Bayıldım. Bayıldım yani. Çok eğlendim. Gerçekten çok eğlendim. Bugün e, sabahtan kütüphaneye gittim. Bir arkadaş edindim burada kendime. E, kütüphaneye gideceğim dedim ki anne ben de bayağı da kütüphaneye gitmek istiyorum. Dedi ki hadi birlikte gidelim. Kütüphaneye gittik. Ders çalıştım. Bayağı bir ödevim birikmişti. Onları hallettim. Birazını falan. Çok güzel gidiyor. Çok güzel bir manzara vardı. Kamerada ne kadar çıktı bilmiyorum ama. Şimdi grupça kebap yemeye gidiyoruz. Umarım akıcı bir video olmuştur. Hani umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Böyle aralara kesitler ekleyerek falan, dışarıda olduğum kesitler ekleyerek daha izlenebilitesi yapmaya çalışacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz <laughs> beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz. Bay bay.